Tamam, bir sakin olmak lazım. Şimdi bir düşünelim o zaman. Sen şimdi normalde ne zaman olman gerekiyor?
27'sinde.
27, tamam. Biz ne zaman seninle birlikte olduk?
13'ünde.
13, 13, 27, 13'ten 27 çıkmaz. Komşuya gittim, bir tane aldım, 23 oldu. 23'ten 27 çıkmaz o zaman.
Tamam, bir durur musun?
Şimdi yani o zaman 27'ye 27, 13 daha 40 yapar.
Ya bak bir şey diyeceğim. Stres yaparsam daha fazla gecikir.
Doğru, doğru, stres geciktir. Aynen. O zaman bu konuyu komple unutuyoruz. Tamam. Okey, gelince. Hadi boş ver.
Nereden söyledim ya? Uf.
Bir uf dedin sen, o geldi mi, oldu mu?
Olmadı. Bir gitsene başımdan.
Tamam. Oldu mu?
Ha, olmadı. Ya nereden seviştim şunla?
Hadi gelsin. Hadi. Ya ne yapıyorsun gerizekalı, bu böyle bir şey mi? Çek şunları aptal.